Bölüm 36. İlaç. Krater gölünden yayla evine dek zaman zaman taşların üzerinden sökerek döndü Duygu. François ise izlemekle ve Duygu'nun peşinden gitmekle yetindi. Kamera, ayak, fotoğraf makinesi derken birçok malzemeyi taşımaktaydılar. Köyün gençleri de malzeme taşımak hususunda yardım ediyordu onlara. Ama zor oluyordu iletişim kurmak. Özellikle küçük Duygu'nun gruptan koptuğu anlarda. Duygu ara ara hızlanıp arkasından gelen güruhtan kopuyor, içine dalıverdiği çocukça sevincinden bugüne döndüğü anlarda görünmez bir duvara çarpmışçasına durup bu kez geriden gelenlere doğru hızla taşların üzerinden sekerek yol alıyordu. Bunca gelgite rağmen koyu sohbetlerini de sürdürmeyi ihmal etmiyorlardı. Tam da bu nedenle Duygu ve Serdar'ın geldiğini fark etmediler. Ta ki Nokta Nine'nin mezarına varıncaya dek. Yaylanın tek mezarı evlerinin yanı başındaydı. Yayladaki herkes gibi Duygu da eve her vardığında dua ederdi Nokta Nine'ye. Yaylanın son 50 yıla damgasını vuran ritüeliydi bu. Hala yayladaki yaşam alanları olan bu evi de Nokta Nine bir başına onarmıştı ilkin. Sonra oğlu Hasan ve gelini Fitnet ile yapar olmuşlardı bu işleri. Tam bir Karadeniz kadınıydı. Ağaçları, taşları, görünen görünmeyen her malzemeyi sırtında taşımıştı. Öldüğü gün yanında sadece Fitnet Hanım vardı. Vasiyeti yaylada gömülmekti. Burada çok anılarım var demişti. Son senesi de Fitnet Hanım ve Necmettin zahmetli ve uzun bir yolculukla çıkartmışlardı Nokta Nine'yi yaylaya. Tanıyan herkes her iki Duygu'nun bilmişliğini Nokta Nine'sine ve Fitnet Hanım'a benzetirdi. 1908 yılıydı. Anaydı. Gurbete gidip de bir iki yıl evine dönemeyen bir eşi, babası, kardeşleri, evlatları vardı. Yine de bu haldeyken bile oğlunu büyük şehire göndererek Hasan'dan ayrılmak fikri zordu. Ama oğlunun yeteneklerinin de farkında olan Nokta Nine okumasının önünde durmak istemiyordu. İçinde yatıştıramadığı gelgitler ise büyük şehir düşüncesinin çalkantılarıydı. 1877'deki göçten sonra Adapazarı'nda kalan akrabaları gelmişlerdi o yaz. Toprakların bölüşümü hususunda mutabık kalmışlardı. Karşılıklı olarak haklarından feragat edeceklerdi. Göçten sonra devletin onlara tahsis ettiği Adapazarı'ndaki arazilerinden vazgeçecekti Nokta Nine. Adapazarı'nda yaşayan akrabaları da Arhavi'deki arazilerden. Üçe beşe bakmak anlamsızdı. Bu hesaplar gelecek nesillere bırakılmadan halledilirdi. Kocasının fikrini de almıştı ama tamamen nezaketen. Her ikisi de bunun böyle olduğunu biliyordu. Sonuçta neredeyse bütün ömrünü yalnız geçiren bir kadının, hele ki bir Karadeniz Kadınının daha farklı davranması da beklenemezdi. Böyle demişti eşine. Baba tarafından akrabasıydı Hüseyin'le Furkan çifti. Her yıl gelmezlerdi. O yılki gelişlerinde oğulları Mehmet'i de yanlarında getirmişlerdi. Hasan'la akran sayılırdı Mehmet. İyi de anlaşırlardı. O zaman fark etmişlerdi Hasan'ın dil yeteneğini. Daha çocuk yaşta Rusça, Gürcüce, Lazca ve Türkçe konuşuyordu. Hem de akıcı olarak. O ana kadar Nokta nineye oğlunun bu yeteneği sıra dışı bir yetenek gibi gelmemişti. Zira ev inşa etmek adına grupça Rusya ve Gürcistan'a geçen bir ailenin bireylerinin gide gele yeni dilleri öğrenmesi normal gibi geliyordu Noktaya. Normal değildi oysa. Belli ki, yani şimdi anlıyordu ki bu çocuk dile karşı yetenekliydi. Zaten Nokta anasının Hasan'ın dildeki bilgisini anlayabilecek kadar bu dillere hakim olması da beklenemezdi. Zor da olsa ikna ettiler Noktayı. O yaz Adapazarı'na dönerken Hasan'ı da götürmek kaçınılmazdı artık ve İstanbul'a okumaya giden kapı Hasan'ın önünde şimdi ardına kadar açıktı. Arhavi uzaktı ama Adapazarı nispeten yakındı İstanbul'a. Oğlundan ayrılmak zor olacaktı. Ama düşündü, okuyacaktı oğlu. Belki de büyük adam olacaktı. Eli de becerikliydi hem. Çaresine bakardı ihtiyaçlarının. Yabancılamazdı hiçbir yeri. Her sorunun üstesinden gelirdi. Asıl mesele oğlunun cebine 3-5 kuruş koyabilmekti. Yoksul değillerdi belki ama varsıl da sayılmazlardı. Kıt kanaatten biraz iyi diye tanımlamıştı Fitnet'i oğluna isterken. Dürüst olmak erdemdi ve o erdemli bir kadındı. Taviz istemedi kimseden. Bir taviz verilecekse o tavizi hep kendisi verirdi. Günler sürdü karar vermesi. Diğer çocukları, başka akrabalar da gidiyordu yaban ellere. Ama sadece Hasan bu kadar hakim olmuştu başka dillere. Mükafat da denilebilirdi atılacak bu adıma. Arhavi'deki medreseye de göndermişti zaten memlekette olduklarında. Sonraki yıllar sadece yazın gelebilmişti Hasan. Hal böyle olunca onu 1908'den sonra eşi ve diğer çocukları ile yaban ellere göndermemişti. Mezraya, yaylaya birlikte gider olmuşlardı. Mutluydu. Nasıl olmasındı? Oğlu yanındaydı. Yayladaki ve mezradaki diğer evleri onarıp para biriktiriyordu yazları. İstanbul pahalı bir kentti. Orada da çalışıyordu hafta sonları. Çeviriler yaptığını söylemişti. Kurslara gidiyordu. Boş durmaması anasını sevindiriyordu. Ama bu kadar yıpranmasına da gönlü razı olmuyordu. Akşamları her bir iş bittiğinde bazen gaz lambası, bazen de mum ışığında yabancı dillerde kitaplar okuyordu Hasan. Göndermek her seferinde zor gelmişti Hasan'a. Ama ilk ayrılık bambaşkaydı. İneklerinden ikisini satmıştı. İki de keçi. Parayı saklayabileceği bir kuşak dikmişti. Büyük şehir kolay değildi. Her daim para da gönderemezdi. Tedarikli olmalıydı oğlu. Zaten hep biriktiren bir çocuk olduğundan Hasan'a bu konuda güveni tamdı. 14 Hasan. Aldı karşısına oğlunu, geçmiş yılları anlattı biraz. Önünde açılabilecek kapıları anlattı. Ama bir şartı vardı. Yaban ellere gidip de buraları unutmayacaktı. Her yaz gelecekti örneğin ve bir Laz kızıyla evlenecekti. O güne dek dinlemediği acılarını öğrendi annesinin. Ne çok zorluk atlattıklarını o an anladı. Karadeniz'in kadınları sadece sevinçlerini dillendirirdi. Tam da bu nedenle ilk kez o gün duymuştu annesinin hayatının zorluklarını. Evden çıktılar. Birlikte köyün mezarlığına gittiler. Nokta'nın sülalesinden ne kadar az insan vardı burada. Mezar taşının yanı başına oturdular beraber. Nokta Osmanlı Türkçesiyle yazılmış yazıları okudu. Boğazında koca bir yumrukla. Bu mezarda iki erkek yatıyordu. Dedesi ve ilk oğlu. Sen dedi düğüm düğüm sesiyle. Bu ailenin yaşayan en küçük erkek çocuğusun. Geri dönmelisin ve geleneklerimiz gereği birlikte yaşamalıyız. Devam eden cümleler sadece Nokta'ya değil Hasan'a da ağır gelmişti. Ama bu yöntem Nokta'nın oğlunun dönmesini sağlamak adına bildiği tek yöntemdi. Hayatının acılarını bilmem kaç saat anlattı. İçini döktü ilk kez. Kocasına bile anlatmadığı kadar. Dakikalar saatler gibi, saatler günler gibi geldi Nokta'ya. Güneş batıdan doğmuş gibiydi. Dünya tersine dönüyordu sanki. Gün geceye bağlandı. Zaten bu sohbetin bir güne sığması da mümkün değildi. Hasan ketumdu. Pek konuşmaz, derdini söylemezdi kimselere. İlk kez annesine açtı kalbini. O gece hiç uyumadan sabahı ettiler. Hasan neden sonra anlatmıştı Fitnet'i sevdiğini. Bu haber fark ettirmese de anasının yüreğine su serpmişti. Hemen söz yapmaya karar verip Fitnet'e elçi göndermişti. Ertesi yaz oğlu okuldan geldiğinde de düğün yapacaktı Nokta. Oğlu düğünden sonra da okumaya devam edebilirdi. Böylece gönlü de kimselere kaymazdı. O kış ve sonrakiler çetin geçecekti. Elçiden cevap geldi. Fitnet de Hasan'a sevdalıydı. Nokta Fitnet'in annesinden izin alıp açık açık konuştu müstakbel geliniyle. Mutluluk ve geçim evet ama sana gül bahçesi vaat edemem böyle demişti. Hep de öyle oldular. Hasan'la da Hasansız da mutlu olmayı ve geçinmeyi bildiler. Nokta anasına karşı son görevini yaparken anlatmıştı bunları Fitnet Hanım çocuklarına. Yaylaya çıkılan ilk gün ısırgan otuyla yemek pişirmeyi gelenek haline getirmişlerdi. Nokta nineden kalan bir gelenek. Bu gelişlerinde de küçük Duygu yaylanın en körpe ısırgan otlarını toplamıştı. Bir kısmını yayla evinin çatısına kurumaya bırakmış, gerisini de François ile Krater Gölü'ne gitmeden önce ateşe koymuştu. Yokluğun damak tadı olarak tanımladığı Princoni'nin ısırganlı versiyonlusunu. Nokta ninenin ilaçlarından biriydi bu yemek. Bir de yaylayı tanımlardı ilaç diye. Onun içindi besbelli ilaç dediği yaylaya defnedilme isteği. Her derde deva görürdü yaylayı. Dinç hissederdi kendini. Olduğundan bin kat fazla. Şimdi kim kime ilaçtı? Koynunda yattığı yayla mı Nokta nineye? Nokta nine mi yaylaya?